Evet.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Emre Göroğlu kim? Biraz bahseder misiniz? Okula giriş yılınız hangi yıldı?
iki bin on iki.
iki bin on iki. İsteyerek mi KTÜ'ye geldiniz?
Tabii tabii. Ya o da şöyle aslında birçok yere puanım yetiyordu ama e, yakın bir arkadaşımın yönlendirmesi oldu. Karadeniz Teknik Üniversitesi gazetecilik mezunuyum. Mezun olduktan sonra yine okuldan arkadaşlarımla beraber Ankara'ya gittik. Ankara'da bir ajans kurduk. Dijitale atılma, atılmam da bu süreçte oldu. Ajansla beraber artık bu mesleğim haline döndü. Bir süre burada bir, bir buçuk yıl süre kadarında e, Ankara'da kaldım. Burada hem e, o ne diyor tarzı içerikler, eğlence içerikleri yaptığımız bir Bildirim diye bir site kurduk. Hem de o arada sosyal medya hesapları alıp bu hesapları yönetmeye başlamıştık. Daha sonra ben İstanbul'a dönmek istedim. E, arkadaşlarım devam ettiler. İstanbul'a döndükten sonra da e, gazeteciliği özlediğimi, gazetecilik yapmak istediğimi fark ettim ve gazetecilik yapmaya başladım. Bir noktada için içinde buldum kendimi açıkçası. Ee, ama bu arada tabii editörlük de yapıyorum. Ama editörlük artık benim için ikinci bir iş oldu. Yani e, destek amaçlı oldu. Bu girdiğim yerde yükseldim. Yükseldikte yönetici oldum. Yönetici olduktan sonra bir ekip kuruldu. Ben iyice artık işi sadece yönetimsel ve raporlama kısmında yer aldım. Bir teklif geldi. Bu teklif de yine e, gazetecilik atılımı yapmak isteyen bir e, ünlü bir gazeteciydi. Piyasada bilinen e, ve medyada yer almak isteyen gazeteciydi. Oradan bir teklif geldi. Şartlar güzeldi. Oraya başladık.
Ne?
İbrahim Karagül. İbrahim Karagül'le bir yola çıktık. Daha sonra bu yolda olamayacağımı, mutlu olamayacağım, mutlu olmadığımı fark ettim ve e, işin dijital pazarlama ayağına yöneldim.
Gazetecilikte mi mutlu olmadığınızı düşündünüz yoksa kendi bu alanda mı yetiştirebileceğinizi mi düşünmediniz?
E, bir, bir noktada biraz tatmin yaşadım diyelim. Tat, e, çünkü girdiğimizde epey bir iyi işler yaptık ama şunu fark ettim. E, Türkiye'de basının özgür olmadığını, e, istediğim tarzda haberler yapamadığımı ya da sürekli başımızın üstünde bir adalet kırbacının olduğunu ve her an o kırbacın başımıza inebileceğini e, ve bu bunun yanında ekonomik olarak da tatmin etmediğini artık fark ettim. Çünkü şunu gördüm, piyasayı tanıdım.
Şu an gazetecilik üzerinden mi ilerliyorsun yoksa dijital pazarlama üzerinden mi ilerliyorsun?
Şu anda dijital pazarlama üzerinde ilerliyorum.
E, şu an hangi şirkette çalışıyorsunuz? Yani çalıştığınız bir şirket var mı?
Tabii e, şu anda Kalyon Holding'de çalışıyorum.
Hangi pozisyonda?
Dijital pazarlama, pazarlama uzmanı pozisyonda çalışıyorum.
Hı.
Şu anda tüm e, reklamlar, datalar, leadler. Bu arada basında da çalışıyoruz, P R'la da çalışıyoruz. Bizim basın ajanslarımız, P R ajanslarımız. İşte gazeteciliğin bana kattığı şeylerden biri bunlarla iletişimimi çok güzel yönlendirebiliyorum çünkü sektörü biliyorum.
Peki ilk mezun olduktan sonra İstanbul'a gittiniz ya. Ne kadar süre, e, düzeltiyorum, Ankara'ya gittiniz?
Evet. Evet.
Ankara'ya gitmeniz durumunda ne kadar süre sonra Kalyon Holding'e geçiş yaptınız?
Buralara gelmek kolay olmadı. <laughs> Nasıl, ne kadar olmuştur? beş altı yıl kadar olmuştur.
Peki Kalyon Holding'e girişiniz, e, Ankara'daki olayınız da tetikledi mi?
Yok, tamamen aslında e, biraz tesadüfler zinciri, biraz da bir şeyleri başarmış olmak oldu aslında. Acıbadem'de güzel bir kariyer yaptım.
Hı.
E, Acıbadem'de güzel işler başardık ve bu süreçte de e, ben bir iş, ara, iş arayışına giriştim. Artık e, orada da misyonumu bir noktada tamamladığımı düşündüm.
Hı hı.
Çünkü benim inandığım bir şey var. İyi hatırlanmak, üst zirvelere bırakmak diye e, inandığım şeyler var. Çünkü e, bir yerde başarılıysan, tatminliğini aldıysan artık orada durmamalısın bence. Böyle bir şey oldu. O arada Kalyon Holding'den bir teklif geldi. Kalyon Holding'de bir yola giriştik. Şu anda da güzel ilerliyor her şey. Yoğun, tempolu. Gazetecilik yönünden dediğim gibi gazetecilik yapmıyorum ama şu anda e, ajanslarla, P R ajanslarıyla, gazeteciler, ya yine gazetelere yaptığımız servislerle yine iş aslında sektörün bir ucundan içerisindeyim.
Peki siz mezun olduktan, yani okul okuduğunuz süreç içerisinde, e, böyle bir çalışma yapmak istediniz?
Evet evet hevesim vardı. Tabii tabii. A- ama öncelikle isteğim gazetecilikti benim. Ben gazeteciliği istedim yani. Yapmayı istedim.
Geldiniz.
Efendim?
Diyerek geldiniz. Yani bu zor süreçleri bildiğiniz halde tekrardan başarmak istediniz yani.
Tabii tabii.
Tekrardan bu
Yani e, benim gazeteciliğe isteğim vardı ama sektör maalesef istediğim gibi çıkmadı diyelim.
Peki şu anki bize, biz yeni gazetecilik öğrencilerine ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Çok güzel. Bizzat sektörün her noktasında çalışmış, görmüş, çalışanları görmüş, insanları hayatınızda şunu unutmayın, kendinizi mutlaka ekstra bir şeyler ekleyin. Ya sakın sadece yazma ve gazetecilik olarak bakmayın.
Ne gibi?
Kendinizi yapay zeka programlarını kullanmakta geliştirin. Kendinizi Photoshop, Premiere, Adobe programlarını kullanmakta geliştirin. Mümkünse Excel kullanmakta kendinizi geliştirin. Bunları bildiğiniz takdirde Biraz da e, tırnak içinde yırtık olduğunuz takdirde, yani atılgan olduğunuz takdirde gerçekten işsiz kalmazsınız ve iyi yerlerde çalışırsınız.
Tavsiyeleriniz bizim için bir ışık, bir yol. <laughs> Gerçekten ilk defa bir gazeteciyle birebir konuşuyorum ve benim için de büyük bir e, lüks yani ben bunu inanın çok isterdim.
İnşallah.
Daha yani bunu geçmiş zamanda da çok istiyordum. Bir türlü nasip olmuyordu Şule Hoca'nın desteği sayesinde gerçekten hani ayrıca çok teşekkür ederim Şule Hoca'ya. Hani konfor alanımızdan bizi çıkartmaya çalıştı, başardı. Hani gerçekten
Çıkın. Çıkın. Şule Hoca ne diyorsa yapın bu arada. Hiç şey yapmayın çünkü işe yarıyor. Çok işe yarıyor. Hem kendinizi geliştirmede işe yarıyor.
evet.
Ondan alabileceğiniz kadar alın.
Vakit ayırdığınız için inanın çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Çok sağ olun.
Görüşmemizin sonuna geldik. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, herkese selamlar. Herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.